Yeni yılın ilk ayı geride kaldı. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonun bitmesine de son beş ayımız kaldı. Şimdi bugün size sıralamanın ne şekilde işlediğini, neleri değiştirdiğimizi, bazı hatalar vardı bunları giderdik ve bundan sonrasında ne şekilde işleyeceğini, sizin ne şekilde bu ödül havuzundan faydalanabileceğinizi, harici olarak aylık ödüllerden neler kazanabileceğinizi bu videoda detaylı bir şekilde açıklayacağım. Hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce şu sıralamanın haline bir bakalım abi. Şu an gördüğünüz sıralama, yani şöyle bir bakıyorum ben abi, yüzde doksan üç, yüzde doksan dört tüm herkes coinlerini batırmış. <laughs> Yani işte benim bu kadar bunu açık yapmamın sebebi buydu. Burada herkes ne haldedir, ne şekildedir birbirimizi görelim, birbirimizi tanıyalım ve kimi takip edeceğimizi bilelim. Amacımız burada başarılı kullanıcıyı öne çıkartmak, başarılı kullanıcının ödüllerini vermek. Çünkü başarılısın abi ve bu ödülü hak ediyorsun. Olayımız bu. Biz neleri değiştirdik? Şimdi ona başlayalım. Bu Ocak ayındaki hesaplama türü yanlış bir hesaplama türüydü. Sizin kazandığınız coinler üzerinden bir puanlama yapılıyordu ve puanlama hanenize yazılıp ona göre sıralamada birinciliğe çıkabiliyordunuz. İlk hafta buradaki ilk üç kişinin puanları, mesela birincinin puanı o zaman beş yüz küsurat falandı. İkinci, üçüncü bunların da puanları bunların altında ama coinleri eksideydi. Ve şunu soranlar oldu. Abi bu nasıl bir sıralama? Adam birinci ama ekside diye. Şimdi hata zaten burada. Puanlama bu şekilde olduğu için o adamlar birinciydi. Biz neleri değiştirdik? Onlara girelim. Şimdiki hesaplama türü, yani Şubat ayından itibaren başlayacak olan hesaplama türü şu şekilde. Sizin kazandığınız kuponların sayısı ortalama oranınıza çarpılır ve bu çıkan sonuç sizin puan olarak hanenize yazılır. Yani siz ne kadar çok kupon kazandınız ve ne kadar çok yüksek ortalama orandan kazandıysanız sizin puanınız o kadar yüksek olacak demek. Ki zaten durum böyleyse sizin net kazancınız da yukarıdadır demektir abi. Ve burada kendinize ait özgü bir stratejiniz vardır. Ne vardır? Hiçbir şey önemli değil. Hepsini deneyebilirsiniz. Ve amaç şu: siz ilk üçe girin, ödülünüzü alın. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken ikinci bir unsur var. O da şu. Eğer ki siz yirmi dokuz gün boyunca puanınız inanılmaz yukarıya çıktı. Yükseldiniz abi, artıdasınız. yirmi dokuz gün kafanız esti. Ya ben bir tahmini bütün parayı basayım. Nasıl olsa gerçek değil dediniz. Bastınız ve siz kaybetti bu tahmin. Sizin puanınız eksiye düştü abi. Sen birinci dahi gözüksen burada artı, yani puanın yüksek olmasına rağmen ödül alamazsın. İlk üçe giremezsin. Neden? Çünkü ilk birinci kaidemiz puanın yüksek olması, ikinci kaidemiz ise sizin artıda olmanız. Yani şöyle bir şey bakın, burada Neco üçüncü artı yetmiş dört, sıfır virgül yetmiş dört artıda. Neco'nun puanı diyelim ki birinciden daha yukarıda. Bakiyesi daha aşağıda. Neco birinci abi. Bu kişinin kazancı daha yüksek, net kazancı önemli değil. Önemli olan puan. Sizin puanınız ne kadar çok olursa o kadar çok kazanırsın. Bakiye önemli değil. Bunu aklınıza tutun. Neden bu şekilde bir hesaplama türü oluşturduk biz? Önceki hesaplama türü sizin kasa yönetiminizi engelliyordu. Önceki de ödül vereceğiz ya biz size. Ve siz diyorsunuz abi ben burada puanı ne kadar çok kazanırsam o kadar çok kazanıyorum. O halde ben ne kadar yüklü oynarsam o kadar çok puan kazanacağım mantığındaydı. Ve bu yanlış. Bu şu an oynadığınız oyun sisteminde de zaten böyle olduğundan kaybediyorsunuz. E bu kadar adam da bu yüzden kaybetti zaten. Değil mi? Bizim amacımız sizin işin doğrusu gerçekten bir noktada finansal okuryazarlık öğretiyor bu sistem. Aynı zamanda da kasa yönetimini daha efektif bir biçimde kullanmanız için bu şekilde güncelledi. Siz bu şekilde hareket ettiğinizde ne kadar çok kuponunuz kazandı istiyorsanız aynı buradaki kişi gibi ortalama oranınız düşük olsun, sizin stratejiniz daha garantici bir yaklaşımdır. Ben düşük oran oynayayım abi, devam edeyim, sürekli kazanayım. Okey, ama şunu unutmayın, ortalama oran sizin puanınızı etkiliyor. Yani ortalama oranınız ne kadar yüksekse iki olabilir, üç olabilir, beş olabilir, önemli değil. Kazandığınız puan o kadar çok olacak. Bakiyeniz her zaman arttı olmak zorunda. Bu şekilde bakın sıfır virgül yetmiş dört dahi olsa senin puanın daha yukarıdaysa abi sen zaten o ay başarılısın. O yüzden birincisin ve bu yüzden ödül hak ediyorsun. Durum bu. Şimdi gelelim ödüllere. Aylık ödüller ne olacak? Sezon sonu bir milyonluk ödül havuzunun içerisinde neler olacak? Bunları açıklayalım. Aylık ödüllerimiz birinciye bizim Winway Club diye bir grubumuz var abi. Şu an onu oluşturduk. Biliyorsunuz ben bunu bundan altı yedi ay önce bir Winway Club oluşturmuştum. Bu club deneme club'ıydı. Orada ne şekilde olabilir, ne olabilir bunları görmek için oluşturmuştum. Şimdi tam olarak oturdu ve ona geçiş yapacağız. Bu club'a giriş Mart ayında olacak ve şu şekilde işleyecek. Sen birinci geldin. Senin alacak olduğun bir eğitim var. Bu eğitim ücretsiz alacaksın bu eğitimi. Gene ekstra club'a katılmak isteyenler olursa parayla değil, şöyle direkt abi ben parayı verin beni club'a al. Hayır. Önce o eğitimi alacaksınız ve o kulübün içerisine giriş biletini elde etmiş olacak. Mühim olan nokta bu. Birincinin ödülü de bu eğitimi ücretsiz bir şekilde almak. Bu eğitimin içeriğinde neler var? İstatistik okuma, analiz çıkartma, istatistikleri detaylı bir şekilde istatistik yaratma. Yani şöyle kendi istatistiklerinizi nasıl yaratabileceğinizi öğreteceğiz. Finansal okuryazarlık, finansal okuryazarlık dediğim ne? Kasa yönetimi, duygu yönetimi ve bu eğitimin içerisinde uzman psikologlar da olacak. Size duygularınızı ne şekilde yönetebileceğinizi gösterecek. Olay bu. Bunu aldınız ve club'ın içerisine giriş yaptınız. Club'da daha bir sürü şey var. Bu birinci ödül. İkinciye verecek olduğumuz ödül ne? İkincinin ödülü kişiselleştirilmiş bir analiz raporu. Bu ne biliyor musunuz? Şimdi sen ikinci gelmişsin kardeşim. Ben senin profiline giriyorum. Senin o ay boyu ne kadar kupon oynamışsan ben senin baştan sona analizini çıkartıyorum. Senin stratejin ne? Sen bu stratejiyi ne şekilde geliştirebilirsin? Sana neler verebilirsek, neler katabilirsek birinciliği zorlayabilirsin. İşte olay bu. İkincinin ödülü de bu. Sana kişiselleştirilmiş bir analiz raporu sunuyoruz. Üçüncünün ödülü ne? Şu an bizim platformumuz ücretsiz. Herkes açık bir şekilde kullanabilmeniz için ücretsiz. Bunun uygulaması çıkacak. Uygulama çıktığında ki uygulamanın içerisinde daha şu an burada göremediğiniz bir sürü farklı şey olacak. Bunlardan bir aylık ücretsiz premium kullanım hakkı. Üçüncünün ödülü de bu.
Şimdi ilk üçe giremeyenler ne kazanacak? Abi onlara da var ödül. Onlar da şu şekilde. Sizin o zamana kadar, ay sonuna kadar biriktirdiğiniz puanınız hanenize yazılacak. Bu sezon sonuna kadar her ay tak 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 yazılacak. İlk üçün puanları da hanelerine yazılacak. Sezon sonu geldi. Sezon sonu büyük ödül havuzu açılacak. Bu ödül havuzunda neler olacak? Teknolojik aletler, tatiller, aklınıza gelebilecek bir sürü şey var. Mesela iPhone on altı, ne bileyim bilgisayar, ne bileyim PlayStation beş, tatil gibi bir sürü farklı ödül var. Ben şu anda bunların anlaşmalarını ayarlıyorum. Onları da ödül havuzuna koyacağım ve buradan bunları da harcayabileceksiniz. Bizim amacımız size buradaki kendi başarınızı tanıtabilmenize olanak sağlamak. Ve siz ne kadar başarılı olursanız bu platformu kullanan binlerce insandan daha yukarıya çıkacaksınız. Daha görünür bir hale geleceksiniz ve diğer kullanıcılar da sizi takip edebilecek. Ve buradan da ekstra bir şeyler kazanacaksınız. Şu an onun vakti ve zaman değil, onu söylemeyeyim. Ama oradan da çok güzel şeyler kazanacak. Durum bu. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa bunu yoruma yazın. Ben sizin bu sorularınızı cevapları yorumlarda vereyim. on numara bir şekilde başladık. Devam ediyoruz. Haydi öpüyorum sizi. Bay bay.